Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. AC Baba, ben, ISO ve...
İşte Maserati.
Oğlum ne Maserati'si ya. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Ya İsmail.
Bir PUBG Mobile videosunda beraberiz.
Gel.
Ah be İsom be. Bir giriş yaptır be. Yok gel gör bak işte bilmem ne.
Yeter be kardeşim.
Yeter be. Yeter ulan, yeter lan. Bana. Wow. Çatıya indir çatıya. Hop çok güzel.
Lan nesi güzel.
Amca adamlar indi adamlar.
Bir şey yok ki. Ya o
O nasıl bir şey lan? İso.
Çatıya indirdiniz bizi, silahsız vurdular yine.
Senin de mi silahsız? Beni silahla vurdular.
Evet.
Oğlum nereye iniyoruz? Ah gemi gemi gemi.
Aa, gemiyi kaçırdım.
Gemi gemi gemi. Ben gemiyi yeniyorum Allah çarpsın.
Beni de çek. Beni niye çekmiyor? Beni de çek. Daha 54 saniyesi varmış.
Niye? Neye kardeş?
Kalkmasına geminin. Geminin kalkmasına.
He, anlamış ki. Ben şimdi adam çıkar mı diye korkuyorum buraya.
Çıksın artık, beraber yeriz.
Ben hiçbir şey anlamadım lan. Öldüm burada ama.
O Promox'ta bir lavuk o değişik bir şey oynuyor. Abimiz çok tehlikeli.
Koza çatı case, şey, gemi case.
9, 8, 7.
Aç oğlum.
Oğlum her şeyi almayın lan, bana da bir şey bırakın.
Yok ya, hiçbir şey almadık. Gel. İşte lavuk çok tehlikeli sıkıyordu biliyor musun? Şüphelendim.
Hayır, o üstte ne zaman iki adam idi ben onu anlamadım.
Ha onu ben bilmiyorum.
Demek ki adamlar indi.
Zencen de.
Bilemiyorum.
Demek.
AC nerede? AC yukarıda mı?
Yok, AC yukarıda lan galiba, doğru.
Yok.
Haritada gözükmüyor.
Ha, yukarıda yukarıda. Bak bizi vuran buldu AC'yi de. Kalsın.
Kasım Seven.
Silvani.
Allah. Allah.
Dürbün var mı ya fazladan?
İso bakayım. Bir 4 var burada. Aa şurada kar vardı lan. Ben geleyim o karı alayım da bir 4'le kar deneyeyim azıcık.
Ha.
Size de 7 bırakabilir. Ay M7 762 bırakabilirim. Nerede lan? Kar nerede acaba?
Kanka buraya drop atacak, atlayalım mı?
<clears throat> Olur atlarız olmadı.
Anca da atlayalım. Atlayıp gemiye geri çıkalım.
O zaman oğlum siz ikiniz yetersiniz. Ben atlamıyorum bir de. Allah. Aa geminin kulbunda kaldık iyi mi lan? Ha buradan çıkılıyormuş. Gelen mi? Bura nere?
Keyfim bilir.
Dropları bir açsın da.
Atmadı ki oğlum. Kim size de drop atacak diye.
Hep atıyor ya genelde.
Oğlum bağırıyor diyorum ya ben sana. Dat diye bağırıyor.
Enes gel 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 geri çık Enes.
Ben de attı da öyle atladınız sanıyorum ya. Ah be kuzularım be.
Çıktık abi, buradayız. İşte geldik, buradayız.
Tamam. Çok iyi, çok iyi bak. Aa bak bunu atabilir ama neye göre atıyor, neye göre atmıyor onu bilmiyorum.
<laughs> İşte geldik, buradayız.
Şurada M762 bıraktım.
Biz bu işte ustayız.
Al bak sana mermisini de bırakayım.
Evet.
A.
M762 bende de var zaten.
A. Tam mermisini bırakın.
Keşke şey yapsaydım.
İso araba geldi.
Nereye? Ne taraftan?
Alta. Alta geldi.
O taraftan.
Yukarı çıkıyor olabilirler İso. İso yukarı çıkıyorlar galiba. Biri ışınlanma oluyor. Kuzen hazır bekle.
Birimiz karşı kıyıda olsaydı keşke ya.
Oğlum hepimiz... Aa sen de buradaymışsın lan.
Üçümüz de buradayız.
Ben seni karşıda sanıyorum. İso geliyor.
Tamam, rahat ol, rahat ol.
Kuzen oradan sıkıyor gördün mü? İso çıkıyorlar mı acaba? Çıkmadılar güzel. Güzel. Oo aşağıda adamlar var. Ananı. Oğlum gemi de gidiyor, o da gidiyor. Yamuk yumuk gidiyor mermiler.
Şimdi bizi buraya atacak. Reis son veda şeysi. Nerede bakalım o adam?
Amca şurayı açmışlar.
Enemies ahead.
Nereye? Şu nereye lan?
İşaret açtım ben.
Enemies ahead.
Oğlum sen diğer tarafı gösteriyorsun. Ben bu karşı kıyıdayım. İşte şurada adam var ha aşağıda.
Marked a location.
Bence atlayak gençler.
Marked a location.
O nasıl bir şey lan? Adam burada ha.
Marked a location.
Zaten atacak kuzen bizi şimdi ya. Atlasak da olur, atlamasak da. İso atlamış zaten galiba.
Ha ya ben atladım da bir işe yaramadı.
Allah belası.
İso.
Sessiz olmaz.
Ananı. Solda adamlar var. İso arkamızda adamlar var ha. Hop burada.
Marked a location.
Amca kalenin içinden adam çıktı.
İso arkada da adam var. Araba geldi. İso kalenin içindekini gördüm. Kayada. Aha arkada arkada arkada. Kuzen bizi tut, gelme gelme, bizi tut direkt. Bizi tut.
Kötü sıkıştık ya.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Ağaca baba neredesin Ağaca baba? İçimizden geçtiler baba.
I'm recalling a teammate.
İso nereye atlıyoruz?
Thanks.
Çok arada kaldık. Ha canlandık mı?
Canlandık ya.
Tamam şey nerede burası ya? Şeyin. Gel gel kalenin arkasına gel gel.
Seni takip ediyorum bak. Oğlum çok fazla uçtuk lan. İso adam orada direkt önümüze, önünde.
Sen gel sen gel ben bilirim.
Help!
Direkt önünde ha.
Ne oldu lan sana?
Of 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 of.
Sana ne oldu lan?
İso
Please recall me.
kuzeni kaldırmamız lazım. İso şuradan bir yerden biri sıktı ha. Oğlum adam gelmiş. Lan bot kardeş ödümü patlattın.
Oğlum o bizi Kasım var ya orada ha. Beni vuran Kasım da. AC baba yemin ediyorum takımı sırtlaya sırtlaya beli çıktı adamın ya.
AC kurtarıyor mu seni?
Evet.
Adamsın AC. İso solda adam var oğlum, solda.
I'm recalling a teammate.
Oğlum bu nereden vuruyor beni?
Thanks.
Beni bir yerden vuruyor ama.
Ben şu önündekine bakıyorum. Pardon.
Adam her türlü M20, M4'ü değdiriyor bana.
Help!
İso.
Oğlum ne oluyor lan? Beni nereden vurdular lan?
Aha.
Ha şuradan vurmuş.
There are enemies nearby.
Değil.
Ben yedirdim.
Bir de burada biri var.
Here. Save me.
Yemin et.
Çok karışık. Bak o kalenin içinde biri var amca.
İso sana geliyorum ben şimdi. De buradan.
Canlandırmak kalmadı acaba.
Oğlum.
Acaba nerede?
Ay.
Bak follow ya. O alan dışından beni de
Bak bak bak. Bu beni çok değişik bir şekilde vuruyor. Vur lan. Şimdi buna bakacağım mı? Ceddit. Daha deminden beri vuruyor ya.
Hangisi?
Kuzen. Kuzen en güzelini yapmış. Pompalı mı? Yok karmış lan. AC de burada. Yok baba bu nedir ya?
Adam uçuyor tepede.
Uçuyorsa çatına konabilir.
Ben bu işte ustayım.
Sen mi? Aha İso aslana dönüşebiliyormuşuz lan. Dönüş oğlum.
Hmm.
Oo, tık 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 tık.
Hadi, hadi bakalım. Dönüş bakalım.
Ay aslanım koçum benim. Oo bu kimin aslanı lan? AC'nin aslanıymış. Gel lan buraya.
Biri var acaba.
Zıplıyor.
Heh. Ses geldi. Aynen abi.
Benim yürüyüş sesi.
Dur adam geçti buradan da. Bot muydu adam mıydı? O da belli değil. Sen kaybolmuş.
Bilemiyorum.
Bot da olabilir kaybolduysa. Ha bot da tamam. O kadar çabuk karşıya geçmiş ki. Amca.
Ah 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 ah. Ah. Tam tepende. Tam tepende baba. Kalktı. Yere yattı. O da kavraldı. Kuzen, sen ne durumdasın? ST kuzen.
Tepede adam.
Enes'e bağlan.
Enes'e bağlandım İso.
Enes'e bağlan amca.
Enes'ciğim evet adam tam tepende. Şuran vurabilirsin. Çok tatlısın. Çek onu çek çek çek. Adamsın. Adamsın Abdel Rahman 150. Sen onu değiştirene kadar.
Enes'e geçelim. Oo Enes de geldi.
Biz bu işe dün başlamadık.
Enes önünde adam var ha. Sol yap, sol yap. Sol yap bence. Sol yap. Devam et. Yukarıya çık, yukarı çık göreceksin. Kaldırmanın oradaydı adam. Kaldırmanın orada.
Ben görmedim. Ne?
Anladın mı? Sağında, sağında.
Sağında sağında aynen bak şu an doğruymuş.
Bak, bak, bak o çatışma yap.
Çok iyisin. Onu da çek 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 çek. Çok iyi. Geri gel, geri gel. Aha.
Tabii ya.
AC de oraya düştü. AC çok iyi.
Hemen AC'ye daldım.
Kuzen sağında biri daha var bak. Sağında. Yok lan sağına sağ. Ama tepende de var. Solda da var biri. AC Enes'in solunda. Yukarıda solda. Solda güzel. Solda güzel. Aa bak teleport açmış. Görüyor musun? Bak sürekli teleport açıyor. İso adamı gör. Ay Enes adamı gördün mü sen?
Evet burada AC babanın sağında taşta.
Hayır hayır görmedim.
Sağındaki taş.
Tamam o zaman.
Dur mermi almaya geldim dur.
Düşman görüldü.
Bak AC baba konum attı Enes, gördün mü?
Yok konumu gördüm de mermim yok. Mermi almam lazım dur.
Ha tamam kuzen.
Tamamız. Alan geldi. Ananı avradını.
Aa bir kişi daha var abi.
Arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin git.
Arkada kulübede.
Alan var. Kuzen ben sendeyim. Çünkü alan var. Uzaklaş şuradan. Git alana git, alana git, alana git, alana git. Ah, sağlı sollu git, sağlı sollu git. Arabayı patlatacaklar. Adamsın. Git alana git.
İzle.
Oo biri AMR deniyor.
İzle. Usta şoför.
Tamam geri anam. Kuzen arkanda adam var şu an. Ama neyse dur uzak galiba. Güzel bir kaçış.
<laughs>
Yemin ediyorum Prison Break'te bile böyle bir kaçış yok.
Yemin ediyorum pis break yani.
İkisi, ikisi Enes'in orada. Enes sana sıkan kişi vardı ya. İkisi o. Biri sen, biri de senin üstünde var.
Bakacağız bakalım neler olacak.
O AMR mi ne sıkıyor ya?
Allah ne oldu lan?
Ne oluyor?
Ben bile korktum lan Allah'ın cezası. <laughs>
Anne. Aa, biri birini bayıl çekti. İkiye bir mi kaldı yoksa Enes? Bas Enes, o karşıdakiler kaldı kuzen.
Enes 2'ye 1.
Bas.
Allah nereden vurdu lan?
Aa buradayım.
Vay. Güzel oynadı.
Devam ki. Güzel güzel güzel.
Cediot sağlam yedi ha. Öldü.
Ben çıktım oğlum oradan. Şunun tatlılığı, şunun tatlılığı ve olduğumuz üçüncülük.
Adam vurdu Cediot'u.
Neyse, iyi seyirler be.